Herkese merhaba. Bugün sizlere bol köpüklü bir Türk kahvesi yapmayı planlıyorum. Başlayalım o zaman. Önce suyumu ölçüyorum. iki fincan yapacağım ben kahveyi. Şöyle suyumu ölçtüm. Biraz daha böyle fincanın yarısı ya da çeyreği kadar diyebiliriz. Biraz daha su ekliyorum ben. Evet, ölçü aldığım fincanımı kuruluyorum kağıt havluyla. Köpük alınca köpüğümü söndürmesin diye. Bunu mutlaka yapın, işinize yarar. Şimdi kahvemizi koyalım. Ee, ben bir fincana bir tepeleme kaşık koyuyorum, tatlı kaşığı. Kahveyi ben her zaman yoğun yaptığım için tepeleme koyuyorum. Siz normalde koyabilirsiniz, çok e, doldurmadan. Ocağı açıyorum. Açamadım. Evet, şimdi açıyorum. Kahve ve su birbirine homojen olarak karışana kadar karıştırıyorum. Sonra kaşığımı alıyorum. Kenara koyuyorum. Ve bekliyorum köpük oluşmasını. Ee, ben sade yapıyorum şu an. Eğer siz orta yapmak istiyorsanız iki fincana iki tane şeker koyun. Şekerli yapmak istiyorsanız da iki fincana dört tane şeker koyabilirsiniz. Çok şekerli istiyorum diyenler biraz daha katabilir. Tamamen kendi zevkinize bağlı ne kadar şeker kullanacağınız. Ben şimdi köpüğümün oluşmasını bekliyorum. Köpüğüm böyle katman oluşturduğu zaman, yani nasıl desem böyle yanardağdan lavlar böyle taşar ya yoğun bir kıvamda. Öyle olduğu zaman alacağım köpüğü. Çok böyle balon gibi köpürdüğü zaman, e, zaten patlıyor, köpük alınmıyor. O yüzden bekleyeceğim şimdi ve Evet, dediğim gibi bir kıvam almaya başladı kahvem. Biraz daha bekliyorum. Bir on beş yirmi saniye kadar. Ondan sonra almaya başlayacağım. Evet, böyle göstereyim. Bu kıvamdayken köpüğü almaya başlıyorum. Evet, altı kaşık köpük aldım. Bakalım hemen alabiliyorsam birkaç kaşık daha alırım. Evet, hala köpüğüm olmaya devam ediyor. Birkaç kaşık daha alacağım. Ve sonra altını açıp kahveyi kaynatacağım. Şimdi kaşığımı bir kenara bırakayım. Biraz daha altını açıyorum. Taşacak seviyeye ulaşmadan altını kapatacağım. Evet, kapatıyorum ve bardaklarıma koyuyorum. Fincanlarıma. Umarım beğenirsiniz. Hepinize afiyet olsun.